Arçelik alışverişlerinde I N G tüketici kredisiyle kazanmaya alışverişte başlayın. Krediyi kullandıktan sonra Turuncu Ekstra kartınızla dilediğiniz yerde aylık bin lira ve üzeri alışveriş yapın. Kredinizin o ayki faiz oranı kadar nakit iade kazanın. Böylece kredinizi peşin fiyatına taksitlendirin. Üstelik Turuncu Ekstralı olduktan sonra avantajlar bununla da kalmıyor. Çünkü Turuncu Ekstra'da turuncu hesaplara yüzde iki ek faiz var. Tüm A T M'lerden ücretsiz para çekip yatırmak var. Ücretsiz E F T havale göndermek var. Arçelik mağazalarından I N G tüketici kredisine başvurmak için Arçelik yazıp bir boşluk bırakarak T C kimlik numaranızı yirmi iki yirmi dokuza S M S gönderin. Onay S M S'inden sonra mağaza içindeki I N G hizmet noktasında kimliğinizi doğrulatın. Krediniz anında hazır olsun. Sonrasında kredi taksitlerinizi I N G Mobil'den, internet şubesinden veya A T M'lerimizden dilediğiniz şekilde ödeyin. Şimdiden keyifli ve bol avantajlı alışverişler.